Pratik bir kol böreği yapmaya hazır mısınız? Valla ben seve seve sizlerle birlikte hazırlayacağım. Pratik susamlı kol böreği için gerekli malzemelerimiz: bir paket milföy hamuru, iç harcımız için iki yüz gram beyaz peynir, yüz gram kaşar peynir, bir tutam maydanoz. Kaplaması için bir susam, bir su bardağı dolusu kavrulmuş susam, pekmezli karışım için bir çay bardağı su, üç yemek kaşığı pekmez. Dedim ya, simidi çok seviyoruz, kol böreğini çok seviyoruz ama simit için hamur mayalamak ya da o dışarıdan aldığımız simitleri tutturmak biraz zor. Şimdi size o iki lezzeti bir arada sunacağız. Şimdi öncelikle ben şöyle peynirlerimi almak istiyorum. Bir de çatal bulacağım. Hemen şöyle peynirlerimi bir araya topluyorum. Güzel peynirlerimi karıştıracağım. Böyle simitlerde kaşar, işte peynir seviyoruz ya. Kol böreğini de seviyoruz. Hem simit tadını hem de çıtır çıtır kol böreği tadını bir arada alacağız. Şimdi peynirlerimi bir araya getirdim. Şöyle bir tutam maydanozum var. Hemen onları da şöyle ince ince doğramak istiyorum. Maydanozlarımı da peynirimin üzerine dahil ettim. Şimdi onları da harmanlıyorum. Maydanoz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz hanımlar. Ne yapmadık? Tuz atmıyoruz çünkü peynirimizin tuzu yeterli gelecek. Şöyle iç harcımı kenara aldım. Hemen şurada bir peçetem var. Onunla şu maydanozlarımı toparlamak istiyorum. Hamuruma yapışmasınlar. Ve bir derin kabım var. Hemen pekmezimi ilave ediyorum. Bir de kaşık alacağım. Pekmezimi iyice sıyırdım. Aynı kabın içinde biraz da su ekleyeceğim. Şöyle pekmezimi sulandırmak istiyorum.
Bence şu an kıvamı çok iyi oldu hanımlar. Kalan suyu da kenara aldım. Şimdi pekmez karışımımı da kenara aldım. Ve böyle bir kase dolusu kavrulmuş susamım var. Onu da hemen geniş bir kabımın içine alıyorum. Şöyle hop yer değiştiriyoruz. Şimdi bütün malzemeler hazır. Ne yapacağım? Şuradan yine merdanemi almak istiyorum. Bakın milföy hamurumu tezgahıma aldım. Şöyle biraz açacağım. Bakın bu kadar basit. Bir paket milföy hamurla hem simit, hem kol böreği, hem çıtır çıtır, hem susamın lezzeti. Hepsi bir arada olacak. Şimdi ne yapıyorum hanımlar? Şöyle iç harcımdan hamurumun içine bırakıyorum. Biraz daha ekliyorum. Şimdi ne yapacağım? Hamurlarımı sarıyorum. Şimdi iş burada bize geliyor. Bakın. Şimdi bir de böyle oh, hamurlarımızla oynuyoruz. Biraz boylarını uzatıyoruz. Çünkü sardık. Eğer tek açarsak bunları kıvıramayız. İstediğimiz gibi hareket ettiremeyiz. Şimdi ne yapacağım? Aslında bütün hepsini şöyle birkaç taneyi hazır edeyim ben. Ondan sonra tek seferde tepsiye alalım. Hamurumu yine aldım. Kağıdını çıkarttım. Yine enine şöyle hamurumu açıyorum hanımlar. <laughs> Bak şimdi Yüksel bana diyor ki kulağıma. Önceden diyor bir muska börek, bir talaş böreği yapılırdı bu milföy hamurdan. Bir onları bilirdik. Şimdi bakıyorum herkes bir tarif yapıyor. Bunlara sen de dahilsin diyor bana. Şimdi biz hanımları düşünmek zorundayız. Hanımlarımız yoruluyor. Çok çalışıyorlar.
Şimdi hanımlar yine bir parça iç harcımı ekledim. Şöyle kenarlarını alıyorum ve hamurumu sarmaya başlıyorum. Sardım. Kurtardık. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle biraz boylarını uzatıyoruz ve bırakıyorum. Şimdi tekrar bir hamur daha alıyorum. Bıraktım. Kağıdını aldık. Yine enine açıyorum. Yine peynir harcımdan alıyorum. Hop. Ayıyorum biraz. Bakın dedim ya, hem çok pratik, hem çok lezzetli, hem de o en sevdiğimiz lezzetler bir arada. Şimdi eve gelip simit mayalamak ya da hamur yoğurup kol böreği açmak. Ya ben hanımlarımıza kıyamıyorum. Size en pratik hallerini. Elime yapıştı. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz daha hamurumuzu uzatıyoruz. Hop, bıraktık hanımlar. Böyle biraz peynirim döküldü. Bir hamur daha alıyorum. Yine hamurumu eninden açıyorum hanımlar. Şimdi düşünsenize, sabah kahvaltısını hazırlıyorsunuz. Ee, gittiniz çocukları uyandırıyorsunuz, eşinizi uyandırıyorsunuz. İşte bak hadi kalkın size simitler hazırladım ya da kol böreği hazırladım. Ya da ikisini bir arada hazırladım deyin. Nasıl yataktan fırlıyorlar. Hiç kimse uykum var demiyor. İşte işe geç kalmayacaklar, okula geç kalmayacaklar. Yine hamurumu şöyle kaplıyorum. Ve ne yaptık? Biraz daha şöyle boyundan uzatıyoruz. Bir hamur daha açacağım. Enine hamurumu açıyorum. Yine harcımdan alacağım hanımlar. Hoppa.
Hamurumu kapatmaya başladım. Ya da çocuklar, anne fırına mı gittin, evin içi simit kokuyor diyecekler. Yine şöyle hamurumu biraz oynuyorum. Hop aldım. Şimdi bir tane daha hamur açmak istiyorum. Sonra tepsime döşeyeceğim. Gerekirse hamur açmaya devam edeceğim. Gerekmezse de doğru fırına göndereceğim. Şöyle açtık. Hemen iç harcımdan şöyle yaydırıyorum hanımlar. Ve kapattım. Şimdi sarıyorum. Ve şöyle bıraktık. Şimdi hanımlar şöyle küçük bir peçete alacağım. Kabımın da kirlenmesini istemiyorum. Biraz peynir düşürdüm ben buralara. Ve kabımı alıyorum. Kabımızı yağlamaya gerek yok. Milföy hamuru zaten yeterince yağlı bir hamur. Şöyle merdanemi kenara aldım. Şimdi ne yapıyorum? Hemen susamımı ve pekmezli suyumu yanıma aldım. Şimdi önce pekmeze batırıyorum hanımlar. Bakın. Pekmeze batırdık. Sonra susama batırdım. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle kol böreği gibi doluyorum. Şimdi hemen diğer hamurumu aldım. Pekmezin içine hop. Şöyle biraz da bunu yaydıralım. Şuradan geleceğim. Şimdi hemen diğer hamurum. Önce pekmezli su. Sonra şimdi açıkta kalan yerleri de kapatıyorum hanımlar. Pekmezli su.
Biraz daha bol susam kullanılabilirmiş hanımlar. Siz daha bol susam hazırlayabilirsiniz. Şöyle içeride bırakıyorum. Diğer hamurumu aldım. Pekmezli su. Ve şöyle hemen diğer hamurumu da alıyorum. Pekmezli suya batırdım. Susamım yetmiyor. Ama hepsini kullanacağım ben bunun. Şuradan sıkıştırdım. Buradan da böyle geldi. Şimdi hanımlar, sanki böyle bir parça daha e, böreğe ihtiyacım var. Hemen elimi biraz kurulayacağım. Biraz da burayı kuruluyorum. Ve bir hamur daha alıyorum. Tezgahın üstüne bıraktım. Poşetini aldık. Ve hamurumu açıyorum. Yine iç harcımdan iç harcımı yaydırıyorum. Ve ne yapıyoruz? Kapatmaya başlıyoruz. Ve sarıyorum hanımlar. Böyle uçlarını kapattık biraz. Hamurumu uzatacağım. Şimdi bu birazdan pişince de kabaracak. Ve önce pekmezli suya. Benim çok az susamım kaldı. Susam ıslatmak istemiyorum. Sonrasında ziyan olacak. O yüzden şöyle tabağımdaki tek susamla yetineceğim, idare edeceğim hanımlar. Hepsini şöyle yapıştıracağım. Sıyırıyorum. Hiçbir şey bırakmayacağım. Allah'ım ben de ne kadar tutumlu oldum. Bulaşıcı galiba bu.
Ve bakın bir tepsi susamlı kol böreğimiz hazır. Şimdi ne yapıyorum? Hemen kol böreğimi fırına gönderiyorum. Simidi çok seviyoruz. Kol böreğini çok seviyoruz. Simidi yapıp mayalamak, dışarıdaki simidi elde etmek biraz zor. Kol böreği için hamur açmak çok zor. Biz de milföy hamurundan iki lezzeti bir araya getirdik. Susamlı kol böreği hazırladık pratiğinden.